Hayırlı olsun tekrar.
Bodrum'u sanatla bezeyebilirsek Bodrum'u korumuş, kurtarmış olacağız. Bu çok önemli. Sanatseverleri Bodrum'da toplayabilirsek, sanatsever insanların yaşadığı bir Bodrum çok daha güzel olacak. Çok daha korunmuş olacak. Çevre korunacak, sokaktaki canlar korunacak, suyumuz korunacak, denizimiz korunacak. Bu çok önemli. O yüzden sanata her zaman destek veriyoruz ve evet diyoruz.
Bravo sevgili
Ve Bodrum'da son yıllarda inanılmaz bir atak var bu konuda. Herkes bir şeyler yapıyor. Herkes zaman ayırıyor, para ayırıyor, emek veriyor sanat faaliyetlerine, olaylarına. İnanılmaz sanatçılar var Bodrum'da şu anda yaşayan. Onlar da Bedri Rahmi'lerin, Cevat Şakir'lerin, Atilla İlhan'ların, İlhan Berk'lerin peşinden gidiyorlar sağ olsunlar. Ve bence geleceğimiz çok parlak. Sizler burada oldukça bizler çok daha güçlü olacağız. Çünkü sanat varoluşsal bir şey, yaratıcılıkla ilgili bir şey. Sanatçılar, onlarla birlikte olmak çok büyük bir mutluluk veriyor insana. Ben de öyle hissediyorum. Yani benim dinlenebildiğim, inanın çok zor gerçekten bu işler. Stres altında çalışıyoruz ama en rahat ettiğim yerler sanatçıların yanında olduğumda, iki sohbet ettiğimizde birdenbire ruhunuz başka yerlere gidiyor. Dinleniyorsunuz ve yenileniyorsunuz, öyle söyleyeyim. Sanata o yüzden bu kadar önem ben de atfediyorum. Çok önem veriyorum. Bundan sonra da yine Frame gibi daha birçok merkezi hem yerel yönetim belediye olarak hem de özel sektörde destekleyerek Bodrum'a kazandıracağız. Buna inanıyorum.